Buradan girenlere, sağ taraf, bize göre sağ taraftan girenlere bir yol açmış olacağız. Lütfen. Teşekkür ediyoruz. Evet, şarkımızı bir kez daha söylemeye hazır mıyız? Bütün Türkiye duysun buradan, haydi.
Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz. Halaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz. Gönüller bir, dualar bir, bir Allah'ın kuluyuz biz. Has bahçemiz yurdumuzdur, aynı bağın gülüyüz biz.
Haydi bir daha! Teşekkür ediyoruz. Şimdi yüzde elli ile AK Parti'yi iktidar yapan o ak ellerinizi bir görmek istiyoruz, ak elleri. Yalnızca ak elleri görmek istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bayraklarımızı bir indirelim lütfen. Bayraklarımızı indirelim. Yalnızca ak eller lütfen. Yalnızca ak eller. Muhteşem, muhteşem. Hep beraber. Haydi. Teşekkürler Türkiye. Bugün Türkiye kazandı. Bugün milletimiz kazandı. Bugün demokrasi kazandı.
Birlikte doğdu bu güç. Müjdeler olsun, Türkiye hazır.
Müjdeler olsun. Türkiye hazır. El ele, birlikte doğdu bugün. Şimdi hedef iki bin yirmi üç. İstikrar sürsün. Türkiye büyüsün. İstikrar Sürsün. İstikrar sürsün. İstikrar sürsün. Teşekkür ediyorum.
Hedef iki bin yirmi üç.
Teşekkürler Güneydoğu. Teşekkürler Karadeniz. Teşekkürler İç Anadolu. Teşekkürler Marmara. Teşekkürler Akdeniz. Teşekkürler Ege. Teşekkürler Türkiye.
Müjdeler olsun Türkiye hazır. Hedef iki bin yirmi üç.
El ele yürüyeceğiz. Birlikte doğdu bu güç. Çünkü biz birlikte Türkiye'yiz.
Bu güç. İstikrar sürsün.
İstikrar sürsün. Türkiye büyüsün.
Türkiye hazır. Hedef iki bin yirmi üç. Onurlu lider, kararlı başkan, dimdik ayakta Tayyip Erdoğan. Ülkemin aydın, cesur evladı, huzurlu ecdadı. Sözünü tuttu,
Ülkemizin aydın, cesur evladına verdiğiniz destek için teşekkürler Türkiye. Teşekkürler. Yarınlarımız için teşekkürler. Büyük projeler için teşekkürler. Hizmetler için teşekkürler. Yeni bir anayasa için teşekkürler. Teşekkürler Türkiye.
Hedef iki bin yirmi üç. Yine beraber
Birlikte doğdu bu güç. Şimdi hedef iki bin yirmi üç.
İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Hedef iki bin yirmi üç. Marmara, Ege, Akdeniz. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Hedef iki bin yirmi üç. Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, İç Anadolu. Vay Karadeniz. El ele yürüyeceğiz. Birlikte doğdu bu güç. Müjdeler olsun Türkiye hazır. Hedef iki bin yirmi Üç. Yine beraber el ele yürüyeceğiz. Sizlerle doğdu bu güç. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Hedef iki bin yirmi üç.
Değerli hemşehrilerimiz,
El ele yürüyeceğiz.
biraz önce okumuş olduğum bir şiir vardı Usta diye.
Birlikte doğdu bu güç. Müjdeler olsun, Türkiye hazır.
Bunu birçok meydanda da okuduk.
Hedef iki bin
Tekrar okur musunuz diye bize böyle bir yoğun istek geldi. Okuyalım mı? Okuyalım mı? Ne bir kelam, ne bir söz izah eder. Bir adam biliriz, o sensin usta. Bir söz, bir anlamsa derin izlerin. Manada ağlatır kara gözlerin. Kah bir ceylan, kah bir aslan sözlerin. Bir adam biliriz, o sensin usta. Bir adam sevmişiz, o sensin usta. Her fidan senden su bekleyip durur. Damla damla gönle yükleyip durur. Seni yüreklere ekleyip durur. Bir adam biliriz, o sensin usta. Bir adam sevmişiz, o sensin usta. Muhabbet tapusu verdin her cana. Kelamın işledi damara kana. Oğul dedi, oğul dedi sana her baba ana bir adam bilmişiz. O sensin usta. Bir adam sevmişiz, bir adam sevmişiz. O sensin, o sensin usta. Evet, teşekkür ediyoruz. Birazdan, birazdan Büyük Usta bizlerle birlikte olacak. Büyük Usta buradan yetmiş dört milyona yüreğindeki sevgiyle, yüreğindeki hizmet aşkıyla hitap edecek. Hazır mıyız? Şu bayrakları bir görelim bakalım, bayrakları. Tüm bayrakları. Haydi Ankara, haydi Türkiye.
Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün. Kalk doğrul tezelden, ayrılma güzelden, yardımcın ezelden. Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün. Kalk doğrul tezelden, ayrılma güzelden, yardımcın ezelden. Gel gayrı, gül gayrı, olmazsın ayrı gayrı. Gel gayrı, gül gayrı, olmazsın ayrı gayrı. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu.
Haydi şöyle ellerimizle bu parçamıza da bir eşlik edelim bakalım.
Rehber tuttum yüreğimi, düştüm sevdanın ardından. Göç eyledim gayrı durmam, dönmem geri senin yolundan. Rehber tuttum yüreğimi, düştüm sevdanın ardından. Göç eyledim
Dedim gayrı durmam, dönmem geri senin yolundan. Zor olsa da, ah zor olsa da, dağlar duman kar kış olsa da, yolun sonu bir sır olsa da, dönmem geri senin yolundan. Zor olsa da, ah zor olsa da, dağlar duman kar kış olsa da, yolun sonu bir sır olsa da, dönmem geri senin yolundan. Çeken bilir derdimizi, yanıp duran gönlümüzü. Alsalar da ömrümüzü, dönmem geri senin yolundan. Alsalar da ömrümüzü, dönmem geri senin yolundan. Zor olsa da, ah zor olsa da, dağlar duman kar kış olsa da, yolun sonu bir sır olsa da, dönmem geri senin yolundan. Zor olsa da, ah zor olsa.